İkinci elde son durum.
Vallahi yüksek fiyatlar. Büyük traktörün yanında bir ufak traktör Allah dedik ya. Zor.
yüz elli beş değil mi? iki yüz altmış beşlik.
yüz elli beş, yüz elli beş, yüz elli, şu anda yüz kırk beş diyor. Yani bunlar bunun üstü herhalde.
Buna doksan dokuz. O doksan sekiz mi?
Yolsuz bu. Bir incelesin. Kontaktan üstü bitmeli. Yolsuz. Bunlar çok mu kullanmış az mı? Yok. Motor temiz. Debriyajından belli. Bakın nasıl? Güzel. Ben de şöyle bakalım. Allah motoru temiz kullanmış.
Ha şimdi oldu.
Dur şimdi bak.
Güncel iki bin yirmi iki fiyatları.
Arkasına bir bakalım.
Ozel iki yüz altmış beş serileri yüz elliyi buldu. Bugünler iyi günlerimiz. Herkes kendi traktörüne sahip çıksın.
Biraz kullanılmış.
Bak elli dört ona baksana. elli dört on iki bin on dört model. üç bin yedi yüz otuz üç saatte dört yüz yetmiş bin T L olarak fiyat güncellemesi var.
Maşallah. Allah biraz iş görmüş, biraz çalışmış.
Saatine göre üç bin yedi yüz saate göre no-, normal.
Biraz çalışmıyor. Ama güzel bir ortam.
Bu T D serileri var. Intercol sonradan takılmış gibi. Evet evet, Intercol sonradan takılmış.
Takılmış mı o? Dur bakalım.
Kale. elli dört onda da Intercol yok. Pompada L V A var.
Bakalım. Evet.
Intercol takılmış var.
Turbonun üstündeki boya atmamış. İlk defa görüyorum tabii şeyde. Burada altmış yedi on dört serisi var. Claas serisi var. üç yüz otuz Aksos. üç yüz altmış üç yüz yetmiş civarı diye biliyorum. yüz seksen beşlerin fiyatı yüz bin civarı küsür gelir şuraya. Bu arada da de, serinin devamı geri kalanı. Piyasa bu şekilde. Fiyatlar hayırlısı yani iner inşallah. İnecek gibi de pek durmuyor tabi. yirmi iki Şubat. Bugün tarihiyle fiyatlar bu şekilde.